Söylemiş olalım. Evet. Paragrafa geçmiştik zaten geçen hafta. Yani en azından paragrafın ne olduğunu biliyoruz. Ee, anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yollarını da anlatmıştık. Bu haftaki başlığımız paragrafta, yani parçada konu, başlık ve ana düşünce. Tabii bunların üçünün de ayrı ayrı özellikleri var. Bunları bilmemiz gerekiyor. Peki. Paragrafta konu dediğimizde neyi düşünmemiz gerekiyor? Paragrafta konu denildiğinde parçada üzerinde durulan kavramdır diyebiliriz. Burada her şey bir paragrafın konusu olabilir. Yazar parça boyunca bir kavram, bir konu etrafında bu parçayı oluşturur. Yani cümlelerini oluştururken, hatta şöyle diyelim, paragrafı oluşturan cümleleri yazarken bile belirli bir konu üzerinde bu gerçekleştirilir. Biz şunu soracağız. Yazar parçada neden söz ediyor? Yani hangi kavramı işliyor, neyi anlatıyor? Zaten konu dediğimiz tüm parçanın bir iki kelimeyle özetlenmiş halidir desek bile yeterli. Çünkü konu yani bir iki kelimeyle e, ifade edilebilecek bir özellik. Sınavlarda bir parça verilir. Karşımıza böyle bir parça gelir. Hemen nasıl yaklaşmamız gerektiğini öğrenelim. Diyelim şöyle bir kutucuğumuz olsun. Yani bu, bu metnimiz olsun. Hadi şöyle söyleyelim. Bir paragrafımızı yazalım önce. Bunu hayali olarak bir paragraf olarak değerlendirelim. Yani uzunca bir paragraf yazdığımızı düşünelim. Şimdi paragrafta dikkat etmemiz gereken özellik şu. Paragrafın belirli bölümlerinde sıkça geçen kelimelere veya da kelime gruplarına bir özen göstereceğiz. Yani parçanın belirli bölümlerinde tekrar eden söz ya da söz gruplarına dikkat edeceğiz. Ve kendimize şu soruyu soracağız. Okuduğum bu parçada hangisi üzerinde durulmaktadır? Bak, hangisi üzerinde durulmaktadır?
Yani sormamız gereken en önemli sorulardan birisi bu. Hangisi üzerine durulmaktadır? Parçada hangisinden söz edilmiştir, hangisine değinilmiştir, hangisi tartışılmaktadır gibi sorular da önemli. Ama soruyu bazen değiştiriyorlar. Hangisinden söz edilmemiştir diyor, değinilmemiştir diyor, tartışılmaktadır diyor. Yani bunlara dikkat etmek lazım. Ama çoğunlukla ne üzerinde duruluyor, ne hakkında söz söyleniyor diye kendimize sorduğumuzda paragrafın konusunu bulabiliriz. Çünkü biz bu soruları sorduğumuz zaman cevaplar bizi hani konuyu saptamak adına, yani belirleyebilmek adına e, bu ipucunu verir zaten. Onda herhangi bir problem yok. Yani parçada konu dediğimizde hani kalkıp çok e, nedir abartılı böyle zor bir şeymiş gibi düşünmeyelim. Yani bunu, biz bunu soracağız. Bak ben bütün paragraflarda şunu yapıyorum okurken. Sıkça geçen sözcükler hangileri? Yani diyelim ki parçada okul ve sevgi sözcükleri sıkça geçiyor. Ve buna yönelik bir ifade var. İşte eğitim diyor, gereklilik diyor. Tamam, bunlar sıkça geçmiş, üzerine durulmuş. Ya belli ki adam bununla ilgili bir şey soracak. Bak parça boyunca böyle. Konuda da böyle. Ana fikirde de böyle. Yardımcı düşüncede de böyle. Ee, veya e, paragrafı ikiye bölme, parça birleştirme, bunların hepsinde, bu soru tiplerinde hepsinde bu anahtar kuralı uygulayalım. Parçada sıkça geçen ifadeler mutlaka dikkate alınmalı. Ve yapacağımız ilk şey mutlaka ve mutlaka soruların köklerini okumak olmalı. Yani bize ne diyor? Parça, ona bakmamız gerekiyor. Parçada diyor ki atıyorum ne üzerine durulmaktadır? Şu soru kalıbını çok görürüz. Bu paragrafta ya da yukarıdaki paragrafta hangisi üzerine durulmaktadır dediği anda paragrafta konuyu soruyorum diyor. Konu neydi? Ben bu parçayı yazdım, sizin önünüze getirdim diyor yazar size. Paragrafın konusu nedir? Onu soruyor. Şimdi parçada en çok neden söz ediliyorsa konu odur. Sıkça geçen, bak konuyu bulurken parçada sıkça geçen ya da en çok tekrar edilen sözcük veya sözcük grupları üzerinde yoğunlaşmak gerekiyor. Onun haricinde, onun haricinde bir de İlk cümle veya son cümle, bunlara yoğunlaşalım ve şunu asla aklımızdan çıkarmayalım. Konu dediğimiz şey parçanın tamamını kapsar. Yani bu şekilde olmalı, bu nitelikte olmalı. Parçanın bir bölümü eksik kalabilir. Yani atıyorum burada şimdi okul mu? Okul sevgisi mi diyelim burada konu. Şimdi mesela çocuklar geçiyor. Diyelim çocukların işte okula hazırlanmasının öneminden vesaire baş, bahsediliyor ama e, biz onu görmeyip sadece okul sevgisi vesaire dersek olmaz. Yani parçaları yarım bırakmayacağız böyle. Hemen e, gördüğümüz ilk kelimeye odaklanıp parçaları böyle yarım yamalak okumayacağız. Bunlara dikkat edeceğiz. Peki. Algımız her zaman açık olacak ve soruları okurken çok çok dikkatli olacağız. Yani burada parçayı dikkatli şekilde okuyan öğrencilerin e, seçildiği bir so- soru tarzı karşımıza geliyor. Onu söylemekte fayda var. Şimdi şundan da bahsedelim. T Y T Türkçe'de toplamda kırk tane soru var. Bunun ister istemez yirmisi, yirmi ikisi hatta daha fazlası paragraf olur. Yani sözcükte anlam, cümlede anlamı da işin içine katarsak, yani ikişer ikişer onlardan da gelse, şimdi nereden baksak yani bir otuz iki soru falan bu anlam bilgisinden çıkar. Şimdi bu derece etkili bir alan, yani anlam bilgisi dediğimiz şey mutlaka dikkatli okumayı gerektiriyor. O zaman algımız açık olacak ve şunu asla yapmayacağız. Tüm paragraflar için geçerli bir durum bu. Paragraf üzerinde kişisel görüş belirtmeyeceğiz. Bize parça iki kere ikinin beş olduğunu da anlatabilir. Olur yani parçada. Çünkü her şey paragrafın konusu olabilir. Biz kendi fikrimizi ortaya atamayız. Buna dikkat edeceğiz. Parça ne diyorsa o. Peki. Şimdi bir soru üzerinde duralım. Hemen okuyalım sorumuzu.
Em, Aşağıdakilerden hangisi bu parçada sözü edilen şairin bir özelliği değildir? Okuyucu, onun şiirlerini okurken dizelerin okyanusuna daldıkça yepyeni lezzetlerle, yeni bulgularla karşılaşacaktır. Sözün büyülü boyutlarının peşine düşecektir. Düşecektir. Şiiri yeniden yaratım sürecine girecektir. Bu anlamda herkesin ilk okuyuşunda anlayabileceği bir şiir değildir onun şiiri. Bir buzdağının görünmeyen tarafı demek için demek hiç de yanlış olmaz. Tarihten felsefeye, farklı bilim dallarından damıtılmış bulgular, bunlar da birer desen olarak çıkar karşımıza. Bazen de bu bulgular imgelere dönüşür. Benzetmeler, mecazlar, istiareler şeklinde iç yüzeyini meydana getirir şairlerin. A. Anlaşılırlık bakımından güç şiirler yazma. B. Şiirlerini kaleminden kağıdına damlatır, damlatırken değişik alanlardaki çalışmalardan yararlanma. C. Sanatsal bir söyleyişi de ye- yeğleme. D. Yoruma açık şiirler oluşturma. E. Anlamı bir okuyuşta yazılacak kadar açık şiirleri değersiz bulma. E, A. Evet özelliği. B. De özelliği. E, C de Denizli yoruma açık şiirler.
Yani imgeler, benzetmeler, mecazlar, istiareler var diyor yani.
Evet. Evet.
Veya işte bunlar bunlar birer desen olarak karşımıza çıkar diyor.
Edirne o zaman cevap.
Mesela yoruma açık olmuş. E, sanatsal olduğunu da gösterir. Yani C, D'yi son cümleyi alabiliriz. Ee, ve orada şey demiş, tarihten felsefeye farklı bilim dallarından damıtılmış bulgular diyor. O bölümü e, şey al alabiliriz. Ee, mesela değişik alanlardan, değişik alanlardaki çalışmalardan yararlanma diyebiliriz yani. B diyebiliriz oraya. Ee, zaten bu mesela sözün büyülü boyutlarının peşine düşecektir bölümü var. Yani onu da A olarak yorumlayabiliriz. Yani anlaşılırlığın biraz güç olduğuna yönelik ifadeler kullanılmış. Bunu söyleyebiliriz. Ama burada yazarın şöyle bir derdi yok. Yani anlamı bir okuyuşta anlaşılacak kadar açık şiirler değersizdir gibi bir iddia içinde değil burada bu parçayı kaleme alan kişi. Yani bunu söyleyebiliriz. Ee, bu, bu nedenle cevaba elbette e, E dememiz mümkün. Yani Edirne'nin E'si dememiz mümkün. Zaten işaretledik.